Elif öğretmen santimetre cinsinden eşit aralıklarla bölmelendirilmiş aynı uzunluktaki iki cetveli üst üste koyup aynı hizadaki sarı cetvel üzerindeki tam sayı taban, mavi cetvel üzerindeki tam sayı ise kuvvet olacak şekilde üslü ifadeler oluşturmuştur. Elif öğretmenin cetvelleri yukarıdaki gibi yerleştirdiğinde oluşturduğu üslü ifadeler 1 üzeri 0, 2 üzeri 1, 3 üzeri 2, 4 üzeri 3 ve 5 üzeri 4'tür. Elif öğretmen yukarıdaki konumda duran cetvellerden birini sola, diğerini sağa doğru birer santimetre hareket ettirip aynı şekilde yeni üslü ifadeler oluşturmuştur. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi bu üslü ifadelerden birine eşit olabilir? Öncelikle burada arkadaşlar cetvellerden biri sola, diğeri sağa diyor. Ancak hangisi olduğunu belirtmediği için iki farklı durum var. Üstteki de sağa gidebilir, alttaki de sağa gidebilir, yer değiştirebilir. Şimdi biz şöyle bir durumu inceleyelim. Cetvelleri buraya alalım. Üsttekini sağa, alttakini sola kaydıralım. Üstteki bir birim sağa kaydığında böyle olur. Alttaki de bir birim sola kaydığında böyle olur. Ve burada üst üste gelen sayıları incelediğimizde 3 ile 0 ilk olarak üst üste geliyor. 3 üzeri 0, 4 üzeri 1 ve 5 üzeri 2 sayılarını elde ederiz. 3 üzeri 0 1'dir. 4 üzeri 1 4'tür. 5'in karesi de 25'tir. 1, 4 ve 25'i şıklara baktığımızda hiçbirini burada göremiyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar başa dönelim. Bu defa üstteki cetveli bir birim sola, alttakini ise bir birim sağa kaydırdığımızda da farklı sayılar bu defa üst üste geliyor. İlk olarak 0 üzeri 1, sonra 1 üzeri 2, 2 üzeri 3, 3 üzeri 4 ve burada da 4 üzeri 5 oluşuyor. 0 üzeri 1 0'dır. 1'in karesi 1'dir. 2'nin küpü 8'dir. 3 üzeri 4 81'dir. 4 üzeri 5 ise 1024'tür arkadaşlar. Şıkları incelediğimizde buradaki 8 sayısının A şıkkında olduğunu söyleyebiliriz.